Sen mi kilitledin? Tamam. Aracımız o 2011 Chevrolet Captiva Start Stop anahtarsız giriş full paket uygulaması yaptık. Biraz ileride dükkan. Kepenkleri kapattık ve yan tarafta da yıkamacı olduğu için çok ses geldiğinden dolayı biraz köşeye kaçtık. Şimdi araç içinden göstermeye başlayalım. Araç içindeyiz. Butonumuz yanında, konsolun orada ve yine orijinal kontak anahtarı yeri boş. İşlem yapıyor, çalıştırabiliyoruz yani gerektiğinde. Bir kere bastığımızda klasik olarak diyoruz. Aksesuar yani teyip kısmı. İkinciye bastığımızda ekran, yani şu an aracın bütün elektrik aksamı devreye girdi.
Ekran. Şimdi
Fren buton yapıp aracı çalıştırıyoruz. Çalışmıyorken mavi, çalıştığında kırmızıyla turuncu karışımı oluyor. Stop etmek için yine fren ve buton yapıyoruz. Araç içindeki kısım bu kadar. Şimdi uzaklaşıyoruz. Yani uzaklaşıyor arkadaş. Kilitledi. Hemen kapılara bakıyorum. Başarılı. Yok, gelme abi, çalıştır. Oradan çalıştır, öyle gelirsin. Tamam, tekrar kilitleri açtıysa. Kilitledi. Ve aracımız çalıştı. Hemen bakalım. Çok güzel. Kapıları tık sesi geldi herhalde, açtı.
kapılar açık.
Uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş bu şekilde. Yine şifrematik özelliğini burada ekledik. Onunla denize vesaireye giderken halledebiliyoruz. Yani kilitleme, açma, çalıştırma, stop etme işlerini şifrematik üzerinden de yapıyoruz. Yine sisteme telefon özelliği eklenebiliyor. Dahilinde sonradan da olabilir. Montaj esnasında da istenirse. Açma tuşuna bastık. Sonrasında çalıştırdığımız tuşa bastığımızda aracımız çalışır durumdayken stop ediyor. Çalıştırmada zaten direkt bagaj tuşu ya da buradaki tuşumuz, bazılarında Wi-Fi gibi oluyor. Kumandaya göre değişiyor. 4-5 saniye bastığımızda araç çalışıyor. Şimdi cam kısmına geçiyoruz.
Hemen kapandı mı bir bakayım.
Evet.
Kapalı.
Kapalı.
Bagaj cam kısmı iki kere basıyoruz.
Arka arkaya. Ve bu da aktif konumda.
Camımızı aç.
Oradan cup içeriye dalıyoruz.
Evet.
<laughs> Göstermediğimiz herhalde bir özellik kalmadı.
Eline sağlık Murat Usta. Teşekkür ettim.
Hayırlı olsun.
Bu ikinciye gelişim.
Abi gözler vampir gibi oldu <laughs> maşallah.
İkinci arabama yaptırış.
<laughs> Parladı, kızardı, videoda göreceksin. Evet, bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.